Hangi balığa hangi saate atmayı bilmiyorsan bu video tam sana göre. Bu videodan sonra balık avcılığına karşı bakış açın değişecek. Şimdi arkadaşlar balıklar iki türlü avlanır. Bir vakumlayarak avlananlar. iki ısırarak avlananlar. Vakumlayarak avlanan balıklar genellikle dip bölgelerde yaşarlar. Isırarak avlanan balıklar ise orta su ve daha çok yüzeye yakın avlanırlar. Vakumlayarak avlanan balıklar levrek, kuzu, girida, granyoz gibi balıklardır. Isırarak avlanan balıklar ise lüfer, baraküda, sarı turna, yazılı orkinos gibi balıklardır. Siz bir kuzu yakalamak istiyorsanız sahtenizi dibe göndermeniz gerekiyor ve ona göre aksiyon vermeniz gerekiyor. Siz bir lüfer yakalamak istiyorsanız veya baraküda yakalamak istiyorsanız ona göre sahte seçip ona göre aksiyon vermeniz gerekiyor. Çünkü biri avını vakumlayarak yakalıyor, biri ısırarak yakalıyor. Bu bilgiyi de kaydetmeyi ve paylaşmayı unutma. Şimdiden herkese rastgele.